Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir tarifle geldik. Tavukla yapabileceğiniz enfes bir tarif olacak. İster kahvaltıya isterseniz yemeklere kullanabilirsiniz. Üstelik çok şık bir görseli var. Tarifimiz için kabımıza 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 adet yumurta beyazı sarısını üzeri için ayırdık ve yavaş yavaş unumuzu döküyoruz. Toplamda 4,5 su bardağı un kullanacağız ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekledik. Spatula yardımıyla yavaş yavaş karıştıralım ilk etapta. Unun tamamını hemen dökmeyin, mutlaka azar azar ekleyin. Bu şekilde daha kolay başa çıkabilirsiniz. Spatula yardımıyla güzelce toparlayalım. Gerektikçe unumuzu ekleyeceğiz. 4,5 su bardağı kadar un yeterli olacaktır. Kalan kısmı da ekledikten sonra yoğurma işlemine geçebiliriz. Yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur yapacağız. Hamurumuzu yoğurduktan sonra da üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Biraz da böyle yoğuralım. Sıvı yağ hamuru yedirelim. Daha yumuşak bir hamur elde etmek için yapıyoruz bunu. Güzelce yerleştirdik. Üzerini streç filmle kapatıp kapatıyoruz. Mayalanmaya bırakacağız. İç malzememizi yapacağız. Tavaya 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 2 adet küp küp doğranmış tavuk göğsü ekleyelim. Karıştıralım hepsini. Ve yarım soğanı yemeklik doğradık. Kullandığımız soğan biraz büyüktü. Eğer küçükse bir adet soğan da kullanabilirsiniz.
4-5 adet sivri biber. Hepsini şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve baharatlardan tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve kekik kullandık. 1 yemek kaşığı kadar da salça ekliyoruz. Baharat miktarı size kalmış. Dolu dolu olmamak şartıyla birer tatlı kaşığı kadar kullandık. Size acı gelirse eğer karabiber oranını azaltabilirsiniz. Tuzu diğerlerinden bir miktar daha fazla koyduk. Pişirdikten sonra da tamamen üzerine maydanoz ekliyoruz. Son defa güzel bir şekilde hepsini karıştırdık. Şimdi hamurumuz mayasını aldı. Un yardımıyla toparlayalım. Daha rahat şekil vermek için tezgaha alalım. Bu şekilde yuvarlak formunu veriyoruz. Parçalara ayıracağız hamurumuzu. Yavaş yavaş bezelerimizi yuvarlamaya başlayalım. Toplamda 6 adet bezeden çalışacağız. Bir tanesini masamıza aldık. Altına un serpelim. Oklava ya da merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Çok büyük açmayacağız. Bir tabak büyüklüğünde açmamız yeterli olacak. Tabanını sıvı yağla yağladığımız tepsimize yerleştirdik. Bu arada bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz tarifler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bizleri TikTok ve Instagram hesaplarımız üzerinden de takip ederseniz seviniriz. Tüm hamurlarımızı bu şekilde açacağız. 4 tanesini açıp tepsimize yerleştirdik. Diğer sona kalan 2 hamurumuzu daha ince açıyoruz. Çünkü bunlardan şerit parçaları kopartacağız. Kenarlarına yerleştirip süslemek için. Bunları daha büyük açıyoruz.
Bıçak ya da rulet yardımıyla keseceğiz. 1-2 parmak genişliğinde kesmemiz yeterli olur. Şimdi kestiğimiz parçalardan 2 tanesini kendi etrafında doluyoruz. Örgü yapıyoruz. Bu şekilde tüm şeritlerimizi hazırlayıp bir kenarda bekletelim. Tarifimize şıklık katacak görselleri oluşturuyoruz. Hamurlarımızın kenarına yaptığımız şeritleri koyalım. Açılmamaları için hafifçe bastıralım. Piştikten sonra açılabilirler çünkü. Çatal yardımıyla hamurlarımızın üzerine hafifçe bastıralım. Mayalı bir hamur olduğu için çok fazla kabarmasını önleyecek. Malzemelerimiz üzerinde daha iyi duracak böylece. İç malzememizi üzerlerine pay ediyoruz. Tüm şeritlerimizi hamurlarımızın etrafında bu şekilde dolayacağız. Bu arada dilediğiniz malzemelerden yapabilirsiniz. Patatesten, kıymadan ya da peynirden hangilerini seviyorsanız onları kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Üzerine de en son kaşar peyniri kullanıyoruz. Üzerlerini kapatacak kadar dökelim. Biz bu ölçülerle toplamda bir tepsi yaptık. Siz dilerseniz oranlarınızı artırıp azaltıp kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ve en sonunda da üzerine yeniden şeritler koyalım. İki farklı görselde hazırladık. Dilediğinizi tercih edebilirsiniz. İstediğiniz gibi, istediğiniz şekli verebilirsiniz.
Bu şekilde kafesler oluşturduk. Başta ayırdığımız yumurta sarısını her yere gelecek şekilde güzelce dağıtalım. 230 derecede alt üst fanlı ayarda 25-30 dakika pişirdik. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Bu da hazırladığımız bir diğer versiyonu. Mutlaka denemelisiniz tarifi. Denerseniz bizlere yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok pratik, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. TikTok ve Instagram hesaplarımızdan da takip ederseniz seviniriz. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.